Sihir ve büyü yapana o sihir ve büyü günün birinde döner. Onu mutlaka vurur o. Çünkü şerle uğraşandan Allah razı olmaz. Büyü ve sihirle olabiliyor. Yani bu değişik, siz enerji diyorsunuz. Biz efendim değişik mahlukatların e, e, zararını insanlar üzerine teksif ediyorlar. Hazreti Peygamber'e bile sihir yapıldı yani. Ha, peygamberlere sihir yapılmasına Allah engel olabilir mi? Olur tabii, Allah diledi mi her şeye engel olur. Ama Allah bir imtihanın gereği peygamberlerin bile insan olduğunu ve etkilenebildiğini göstermek için peygamberler savaşta yaralanmış, peygamberler şehit edilmiş, peygamberler aç kalmış, peygamberler sihre tabi olmuş, peygamberler e, efendim endişe etmiş, ürkmüş biraz, peygamberler bayılmış. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam Allah e, Allah dağa tecelli edince yere düşmedi. Fekarre Musa sayika. Kur'an-ı Kerim söylüyor. İnsanlar insandırlar yani.